2022 yılında başlayan hayat pahalılığı 2023 yılında da hız kesmeden devam ediyor. Enflasyonun artışı ve bir yandan da alım gücünün düşmesi yılbaşında emekli ve memur maaşlarına yapılan zammı adeta sildi süpürdü. Emekli ve memura Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği refah payı ile birlikte yılbaşında %30 artış yapılmıştı. Ancak bu artış enflasyon karşısında yeterli gelmeyince seçim öncesi yeni zam için çalışmalar başladı. AK Parti kurmayları Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunmak üzere yeni bir ekonomi paketi üzerinde çalışıyor. Mart ayının ortalarında memur ve emekli maaşlarına ilave zam yapılacağı iddia ediliyor. Yaklaşan genel seçimler öncesinde hazırlıklara başlayan AK Parti, memur ve emekli maaşlarına yeni bir düzenleme yapmaya hazırlanıyor. Seçim öncesinde memur ve emeklilerin zamlı maaşlarının üstüne eklenecek olan ilave zam Mart ayında yansıyacak. %15 olarak yansıması beklenen bu ilave zammın tüm emekliler ve memurları kapsayacağı da iddia ediliyor. Yani bu zam %30 zamlı maaşların üzerine ilave edilecek ve böylece yılın ilk 6 aylık döneminde emekli ve memura yapılan zam oranı %45'e yükselecek. Sizler de abone olup takipte kalın.